Arkadaşlar merhabalar. otuz Temmuz iki bin yirmi üç Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Ee, Twitter'dan tanıştığımız arkadaş e, Cerrah Güner Fuzuli bu başıboş köpekler konusunda, başıboş köpek e, terörü konusunda çok şey muzdarip, haliyle muzdarip çünkü Türkiye'de yaşıyor. Ee, şimdi e, şöyle yani sık sık paylaşıyor. Aynı zamanda e, vak, şey de karşıtı, e, deney sıvısı, e, yani küreselcilerin plandemi karşıtı da. E, bakın mesela e, şeyden e, aşı sonrası Brezilyalı bir kadının e, düştüğü durum. E, Allah kolaylık versin. Şimdi e, köpeklerle ilgili ür, başıboş köpeklerle ilgili e, sürekli paylaşımlarda bulunuyor. Ben de şimdi bir çekim esnasında İngiltere'de e, köpeklere rastlayınca aklıma ister istemez geldikçe Cerrah Güner Fuzuli aklıma geldi. Yani bir tarafta böyle başıboş köpekler, bir tarafta da bir ticaret haline gelmiş köpek gezdirmek mesela ticaret haline gelmiş. E, ona bir bakalım. E, şöyle bakın. Tam da ekran yapayım şöyle. Şimdi bakın şuradan köpekler geliyor, gördünüz mü? Kö-, e, köpek gezdiriyor. Yani köpek gezdirmek burada bir iş. Saati arkadaşlar on dört sterlin. Yani bir köpeği bir saat ortalama, yani bir saat veya kırk beş dakika dolaştırdığın zaman e, köpek başına e, on dört sterlin, sterlin alıyor o kişi. Tabii o kişi üzerinden o kişi e, hangi şeye bağlı, işte ajansa bağlı, ajans yüzde kaç alıyor onu bilmiyoruz. Ama e, köpek gezdirme şeyi e, fiyatı saat başı saati saati on dört sterlin. E, şu anda sterlin kaç para hiç ilgilenmiyorum. Yani ona karışmıyorum. E, şu, şu tarih itibariyle işte nedir? otuz Temmuz iki bin yirmi üç e, tarihi itibariyle neyse o. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Cerrah da baksın köpek gezdiren e, kişiye geliyor. Hayda gitti. Şimdi gel bakın gidiyor kaç?
Ee,
Kaç köpek var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ile on dört pound'u çarpın. on dört sterlini çarpın arkadaşlar.
Bakın köpek gezdiriyor. Bu da
E, sadece o, bu yine az, yine daha fazla. Yani on tane birden gezdiren var. Daha fazla gezdiren var.
önemli bir iş burada. Ha, Cerrah Fuzuli. Bak bu da sana. E, köpek gezdirmek e, burada bayağı aynı anda bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane köpek, daha fazlası var. Bu bir iş. Saat ücreti de fena değil. E, köpek gezdirmek burada bir iş. Cerrah e, Fuzuli'ye şey yapıyorum, bunu söylüyorum.
Ee, arkadaşlar söyledim değil mi?
Evet. Ee, bir daha bakalım arkadaşlar köpeklere bir saniye.
Bir blok. Şey gibi, Şetat İşhanı gibi şeyde yapılan, Ok Meydanı'nda yapılan. Ee, tam bir blok böyle.
Yani işte Türkiye'de köpekler başıboş, e, çocuklara saldırıyor, işte büyüklere saldırıyor. E, burada işte şey yapmışlar, ne derler, anlatıyorum onu. İlaçla uyutuyorlar yani. İlaçla öldürüyorlar, iğneyle öldürüyorlar. Bu şekilde bir düzen yakalamışlar. E, sahipsiz köpek yok. E, işte sahipli köpekler de sahipleri işte olduğu zaman, vakitleri yoksa e, böyle böyle şirketlere veriyorlar. Şirketler de işte elemanlarına köpekleri gezdirtiyorlar ve saat işte o saat ücreti olarak da on dört sterlin falan ödeniyor şu, şu tarih itibariyle.
Ee, bakın köpek gezdiriyor. Bu da e, önemli.
Evet arkadaşlar, e, otuz Temmuz iki bin yirmi üç o, Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Evet, peki, kolay gelsin.